Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rocket League oynuyoruz tekrardan. Emre'yi çağırdım, yanıma geldi. Sizleri kıramadım.
Hocam nasılsın?
Senin ben...
Hocam nasılsın sen?
Arkadaşlar en az yüz like lazım, yoksa bundan sonra bunu videoları almayacağım.
Hocam. Bu ne?
Emre'nin mallığını görüyoruz.
Ama önde sen vardın akşam. İzleyici göreceğim. Önde sen vardın. O da benim suçum yok. Önde sen et ya bunu.
Tam oyna bak, oyna, sus.
Benim sakin ol. Vur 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 vur. Bu ne? Bu ne oğlum?
Sus.
Ben böyle şanslı bir oyun oynadım abi ya.
Girsin. Kolaydı. Bir bir yapıyoruz gençler. Emre'nin salaklığına rağmen çok güzel oynadığım için bu maçı ben taşıyacağım.
Ben
Rahat olun siz.
bir şans.
Görüyorsunuz. Aşırtma bir vuruşla Emre'nin akıl alamayacağı bir şekilde şut çekiyorum.
Kardeşim o şans yani.
Evet, altmış dört puanlarım ben ta.
Öyle mi?
Evet öyle. Vur topa, vur topa, vur hemen.
O şans tamam.
Boş yapma.
Biraz sakin ol.
İkinci golü de istiyoruz. Bunları bir ezelim ya. Bugün bir ikide iki yapalım. Uf. Çok iyi indirim. Emre at şu golü. Lan boş kale.
Aga.
Boş kale.
Aga.
Boş kale mal herif. Abi. Az daha atamıyordu.
Gerizekalı.
Boş kale bakın.
Mal.
Son anda ben dokunuyorum. Dışarı gidiyordu az daha top.
Hocam.
Abi kafayı yiyeceğim.
Orada direkt sana saldım. Abi.
Bana mı saldın? O adamsın sen.
Evet. Ne sana?
Eyvallah, beni düşünüyor Emre.
Bana diyorum. Şey değil mi? Aç, aç sözlüyüm.
Evet, top kalemize doğru geliyor.
Kurtaralım zaman. O yüzden ben.
Son anda. Son anda Onurcan. Abi hayır, yapma.
Bu ne?
Yapma.
Bu ne?
Yapma.
Bu ne?
Bak şut çekecek. Adam şut çekecek. Hissettim.
Ah ben anlasana.
Bu çekecek. Uf! Beyler kurtarış gördünüz mü?
Siktir git. Siktir git yok öyle bir şey.
Beyler kurtarış gördünüz mü? Manuel Neuer gibi uzandım.
Benim sana siktir git aga. Abim mi oynuyor? Kim oynuyor?
<laughs> Efsane bir kurtarıştı. Videodayken
Efsane bir kurtarış.
oraları tekrar tekrar sararız.
Öyle mi?
Abi hayır. Dur ben de ben de. Sen köşeye geçiyorsun. İçeri geçtin mi?
Evet. Ben içerideyim.
Derin bir nefes al. Derin nefes aldın mı?
Aldım abi. Şu an.
Bak.
Öyle mi abi?
Geldi şu an ya, sen şey yap. Sen yap orta, sen yap, sen yap, sen yap. Sen yap orta yap.
Benim sen orta.
Tamam ben mi yapayım gene?
Evet. Ben iyi orta.
Kaleye git, kaleye git, kaleye git. La kaleye git, kaleye git. Abi yedik, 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 yedik.
Ben ortanın ben hiç.
Oo aferin, son anda.
Uf.
Bir işe yaradın. Son anda gene siper oldum topa.
Ne?
Emre topu alamayacağını anladığın an topa siper ol böyle. Uç.
Tamam.
Gene bildirimimiz.
Aa!
Ah be, gol atacaktım. Hayır.
Sen orada sanki ben sert vurdum.
Bu sefer yedik. Bu sefer yedik. Ay yemedik.
Ama.
Dal dal dal. Kaledeyim ben. Bak şut gelecek şimdi. Emre değmen lazım ona. Uf. Gene o harika kurtarışımı yapamam. Her zamanki gibi.
Öyle mi?
Karşıladım topu.
Bu gerçekten çok güzel karşıladan oynadı.
Emre ne yapıyorsun? Adamlara çok güzel nefis bir orta yaptın.
Orta atmış olabilirim hocam. Aman.
Mükemmel bir kurtarış daha. <laughs> Oh my god. Bu ne abi? Evet beyler, videonun başlığı hazır.
Bu ne yapar?
Aga ne yaptım ben? Bir anda Noel'e dönüştüm.
Easy.
Emre top gelecek. Uzaklaştır şu topu. Kaleci oldum senin yüzünden bak oyunda.
Al vur vur vur.
Aga ne yapıyorsun? Aga ne yapıyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Ananı.
Senin salaklığın yüzünden gol yedik ya.
Hocam. Hocam orada kurtarız vurursun diye.
Ay, vururum. Çok güzel vururum. Bak bak bak.
<laughs> Oğlum şey. Aya. Araba kayboldu. Yok.
ikiye bir oynuyoruz maalesef oyunu. Yapacak bir şey yok. Böyle de yeneriz biz bunları. Evet.
Ne abi?
Skor üç üç mü? Skor üç üç mü? Yeter artık lan. Sen vur artık şu topa ya. Kafayı yiyeceğim. Gol be.
Yes.
İşte bu be. Biz böyle bir hyperlik istiyoruz. Daha deminki kendi kalesinde şut çeken değil aynen.
Öyle mi? Daha deminkini istemiyor musun? Bak bak.
Gene iyi atıyor lan. Sağdan mükemmel gol. Emre kendini affettirtmedi ama olsun.
Sen de. Sen de.
Ben de mi?
Evet.
Tamam. Evet şu sarışınları bir yenelim ya beyler.
Karışıyor mu bunlar?
Aynen bunlar sarışın diyorum ben bunlara. Civ civciv.
İyi. İyi.
Ben kaledeyim. Aga ne yapıyorsun?
Ağzına sikeyim.
Çok son anda siper oldum. Bak böyle yapacaksın Emre. Topa değmeyeceğini anladığın an siper olacaksın topa. O topa değer.
Evet. Sen
Bana gelecek şimdi. Uf! Mükemmel bir hesaplama. Adam çarptı.
Profesör müsün sen de?
Ben profesörüm. La Casa de Papel'deki Emre çekil. Aga ne yapıyorsun sen ya?
Aa hayır hayır.
Senin ben
Hayır.
olmayan aklını altı yüz on dokuz çek.
Ne diyorum pişmiyor.
De ona. Aferin. Helal helal. Hatanı telafi ettin. Hiç uflama. Bak şut gelecek kalemize doğru. O topu ben karşılayacağım. Çekil.
Karşı abi ben de gol atacağım.
O gol at. Ve skor dört iki.
Abi çıldıracağım.
Delireceğim ya.
Abi çıldıracağım.
Tam skor dört iki diyordum.
Abi.
Sen kalede misin? Sana güvenebilir miyiz?
Aa torta.
Bak orta geldi. Tertemiz bir orta.
Dokuz.
Tertemiz ya da sen atmazsan ben atarım.
Ne abi?
Skor dört iki. Kafalarına vura vura eze eze yeniyoruz.
Sen ne yapıyorsun Ege? Abi sen ne yapıyorsun şu an?
Rahat ol.
Birazcık şey oldu.
Ben anladım yani sen vurmayacaksın. Ben vurayım dedim.
Ben vurmazsam sen mi vuracaksın?
Aynen. Bak bir orta daha yap. Gol atayım bak.
Ya. Yapıyorum. Dur. Adam adam yapacak oradan al.
Yap ortanı, yap ortanı.
Aa.
Sen uf. Bak sana saldım. Sana saldım ve golü de atıyor Emre.
O ya. Oluyor ya.
Beyler ben profesör gibi adamım. Bakın şuraya bakın. Adama veriyorum. Adam da Emre'ye pas veriyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir.
Gerçekten çok güzel bir gol attım. Gerçekten çok güzel bir gol attım şu an.
Değil mi?
Onurcan Bey.
Ya görüyorsun. İlk başta gene sinirlendik yani izleyiciler de sana sinirlenmiştir. Bence hatasını affetti yani.
At ortama.
Yap ortanı. Yap orta demişim. Yap şutunu.
Oh! Oh yes!
Uf. <laughs> Aga bak ben vuracaktım adam itti gerizekalı. Benim yerime o şut çekti. Bak bak.
İzle, izle, izle.
Benim yerime o şut çekiyor bak bak.
Bak, bak, bak.
Şurada ben hazırım. Bak bak bak. Şurada ben hazırım.
Uf.
Adam itiyor beni. Sen vur.
Oğlum ne yapıyorsun sen orada?
Adam itiyor beni. Çarpıyor arkadan. Bak adam smurf diyor lan.
<laughs> Hocam heyecanlandın mı? <laughs>
Ah. Bak gene yanlış uçtum ya bak. Bak benim yanlışlığım. Gol yiyorduk az daha. Vur o. Vur ona. Vur ona. Çok iyi vurdun. Evet golümü. Emre yavaş ne yapıyorsun?
Al.
Ya nitrom yoktu. Çok iyi çektim topu. Çok iyi. Emre vur şu topa. Hadi be. Yap orta yap. Orta yap.
Al.
Bir orta daha geldi. Ağzına vuramadım. Arabam yamuk duruyordu arabam. Bir kurtarış daha yapar mıyım?
Ve
Beyler ilk maçımızı yeniyoruz. Mükemmel kurtarışlarımla, mükemmel gollerle. Haydi geçelim ikinci maça.
gerçekten
Ve evet beyler bölümümüzün son maçındayız. Rakibimiz mavi, biz kırmızıyız. Bu sefer de ezeceğiz değil mi Emre?
hayır. Armut penceresi.
Aynen ezeceğiz. Yine ilk golü biz mi yiyoruz? Ama ben buradayım. Yemiyoruz. Geç içeri şimdi. Hazır mısın?
Evet.
Abi ne yapıyorum ben? Oha! At şunu. Beyler.
Hocam orada orada tam
Pas bakın yorumlar kısmında yazın. Pas mı güzeldi, gol mü güzeldi? Buraya kadar izleyenleri de görelim.
şey yapıyordum bak. Orada az daha gol atmaya çalışıyordun kendi kendine.
Hayır. Bak iki adamı da pazara yolluyorum. İki adamı da pazara yolluyorum. Sana pas atıyorum. Senin dediğine bak.
Pazar mı?
Şu anda ben kırıldım. Bir daha sana pas atmıyorum.
Ha, öyle mi?
Üzüldüm yani. Aa bak bak. Hop bir çalım. Pasımı verdim. Oha!
Ama
Aşırı vuruş yaptım.
abi ya.
Adam da seni pazara gönderdi.
<laughs> Ne gülüyorsun?
Ne yapıyor oğlum bunlar? Pas verdim sana Emre. Al. Geri döndüm.
Uf. Hadi.
Nitrom yok. Nitrom yok. Hiç hayatta değil.
Abi.
Vuruşunu yap sen, ben nitro alıp geliyorum bakkaldan. Ne abi adamlar mal.
Al ortaya tamam.
Ya orta şu yap. Şöyle bir orta yapacaksın bak.
Öyle mi?
Ben kalemize doğru gidiyorum. Top her an kalemize doğru şut gelebilir.
Uf.
Salıyorsun bana. Ve mükemmel bir gol mü izliyoruz?
Tamam.
Ya nitrom yetmedi, kafayı yiyeceğim.
Abi. Bunu başaracağız ya.
Uf! Son anda geri çevirdim, karşıladım topu. Ben de! Vuruş yap!
Ben... Ya sakin olacağım ne?
Vuruş yap. Eyvah yedik. Son anda uzandım.
Tam ben değmedim bile.
Kardeşim.
<laughs>
Uzandım işte, mükemmel kaleciyim ben. Ben Neuer'im.
Kolaydı abi.
Şu topa değil gol atayım.
Değil mi? Değilim.
Neyse oyundayız.
Sen ne diyorsun abi orada?
Ben vurdum.
Orada.
Ne bileyim ben, sen değmeyeceğini zannettim.
Can bak. Ben hem değil diyorsun sonra değil diyorsun. Öyle ama mı?
Ama senin değmeyeceğini fark ettim. Eyvah yedik golümüzü. Evet hayırlı olsun. bir bir oldu skor. Çok iyi önüme pas attım.
Uf nasıl fake?
Uf, pazara gönderdim adamı. Verdim pasımı, git. Orta yap diye. Ne yapayım? Mükemmel bir pas.
Ne yapıyorsun? Sen nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi.
Evet, bu sefer de bence şut daha güzeldir. Çünkü e, açım çok dardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın.
Bayağı da.
Uf beyler. Bu şuta bir like patlaması bekliyorum. Artı on like istiyoruz aynen.
Bu şey adam.
Like patlaması, like'ları gümbür gümbür gelsin. Her gün yeni video.
Tamam. At orta. At orta.
Bak ortalık bak. Ortalık vurdum. Bilerek yan doğru vurdum.
İğrenç geldi.
Bak bak bak. Vur artık şuna. İşte bak bu. İşte bu. Sana orta yapacağım diyorsam yapacağım.
Çok yaptım abi. İzle hocam.
Bak bak bak. Bak nasıl orta yapıyorum ama. Sen de arabanın yanıyla vuruyorsun.
Gördün mü? Arabanın yanına vurmayı çok seviyorum.
A- arabanın yanıyla mı üstüyle mi neyse.
Yana.
Yap ortanı, sana pas verdim. Evet, Emre gene gelmiyor. Ondan sonra niye topa dalıyorsun diyor.
Bu bekliyorum bana gelmesini.
Beklersen ağzın açık kalır.
Tamam.
Bak top gelecek yine kalemize. Mükemmel bir kurtarış mı geliyor? O topu adam vuracak. Top sekecek benim üzerime doğru.
Abi.
Ben kurtaracağım.
Oo, profesör müsün hocam?
Gene kurtaracağım. Şimdi atağı başlatıyorum. Başlattım.
Bayağı başarılı. Evet bayağı.
Gol yiyeceğiz lan. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz.
Uf.
Şansa değdi topa.
Topa bak. Şanslı değilim aynen. Vallahi topa bakmıyorduk. Bilmiyorum sen niye moralini bozdun ki böyle?
Sür topu. <laughs> Rahat ol.
Bozdun
Abi hayır.
Hani...
Abi.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Videoda var. Videoda var. Nasıl gol yiyorum? Çok kötü bir şekilde gol yiyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Orada böyle tam böyle topu uzanırsın, yere düşersin ya. Bak bak bak.
Bu ne ya?
Bak ayağım amuda kalkarken gol at.
Bu ne bu ne ne? Ne yapıyorsun?
Ben de rahat ol. Evet, şu anda videoyu durdurup skor tahminlerinizi aşağı yazabilirsiniz. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Ya.
Maç kaç kaç bitecek diye. Bilene güzel bir hediyemiz olabilir.
Öyle mi?
Evet. Ama sen, sen şimdi video sonunda yazarsın falan.
Ha. Tamam.
Mükemmel uçtum. Al şu pası.
Çok iyi. Ben de atayım golümü. Hadi atayım ya, canım çekti.
At. Bak çok iyi pas atma.
Abi eziyoruz beyler. Çok mu iyi oynuyoruz yoksa karşımızdaki rakip bir dandik?
Bak bak pasa bak bak. Gördün?
Ya pas şey de yani şut da güzel yani, bak bak.
Pas atamazsın.
Hatta sana bak bak. Hem adamı pazara gönderdim hem de sana sordum. Gol atayım mı diye.
Ne sordun? He.
Sen ne at dedin.
Atma demesen atmayacağım.
Atmayacaktım yani.
Anladım.
Ya bizde işler böyle.
Anladım.
Ben Rocket League'in e-sporuna katılmıştım yani, biliyorsun sen.
Öyle mi?
Böyle.
İnandık mı?
İnandım.
Çok iyi oynuyorum. Çok iyi oynuyorum.
Evet, kaleye doğru bir şut gelecek, onu ben çıkaracağım.
Pardon.
Bak şu anda uzandım, adam korktu, şut çekmedi.
<laughs> Ya korkutuyor.
Abi!
<laughs> Hadi hocam kurtarırsın. Kurtardım mı?
Son anda bir kurtarış.
Kurtaramazdın. Şansı kurtarırsın. Siktir.
Nasıl şansa kurtardım, boş yapma.
Siktir kurtarış var.
Uf, bu da mı şans lan? Bu da mı şans?
<laughs>
Her şeye uzanıyorum, yeter takımı taşıyorum. Ya ben vuracaktım ona Abel.
Gol gibi gitti.
Bu da mı şans? Ağzına vurayım.
Evet.
Bak vuramadı, korktu.
Hadi hadi. Hadi korkma.
Bu da mı şans?
Hadi hocam.
Topu uzaklaştırıyorum.
<laughs> Arkamda.
Yavaş ol hayvan.
Aa, gol var daha.
Şimdi gol.
Onların için ne yapıyor?
Şimdi gol. beş bir. Beyler çok ezik bunlar ya.
Köpek. Bu gördü nasıl uğraşıyor o.
Ya yürü git, kim rush diyor ya. Yalan atma ya.
Köpeği o. O nasıl uğraşıyor?
Bak bak nasıl atıyorum golümü.
Aç köpeği.
Ya yürü git ya. Ve ve kafalarına vura vura eze eze pes ettiriyoruz. Evet. Video hakkında bir şey diyeceğim var mı?
Yani gerçekten çok oynadım üstüne.
Evet, iyi oynadığını düşünüyorum. Neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve karşınıza çıkan iki videoyu da beğenip yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz hangi oyun oynamak istiyorsanız.
Nerede çıkıyor o videolar?
Ne?
Nerede çıkıyor o videolar?
O videolar karşınıza çıkacak şimdi. Tıklayıp izleyebilirsiniz.
Bilmiyorum.
Hoşçakalın, hepinizi seviyorum. Bye bye bro.